İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Van'daydı. Sınır karakollarını havadan inceledi. Ardından da Türkiye-İran sınırındaki duvarın örüldüğü bölgeye geçti. Bakan Soylu C H P'nin sınır söylemine de tepki gösterdi.
Bir siyasi partinin on dördüncü katından Türkiye'de sınırlar iyi tutulmuyor, sınır namustur diyerek burada yapılanları hiçleştirmek, görmezden gelmek, vicdana da, insanlığa da fedai can ederek buralarda mücadele eden kahraman güvenlik güçlerimize de bühtandır ve iftiradır.
Genel merkeze asılan afiş üzerinden C H P'nin söylemine tepki gösterdi.
Böyle söyleyerek ardından şehirlerin billboardlarında, üst geçitlerde pankartlama çalışması yaparak devletini milletinin gözünde aciz duruma düşürmeye çalışmak son derece insanoğluna yakışmayacak, bir milletin evladına yakışmayacak bir davranıştır.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Van'daydı. Sınır karakollarını havadan inceledi. Ardından da Türkiye-İran sınırındaki duvarın örüldüğü bölgeye geçti.
Teğmen Erdem Dönmez, Van Jandarma Özel Harekat Taburu birinci Tim Komutanı. Sol! Nerelisin? İzmirliyim Sayın Bakanım.
Son üç buçuk yılda kaçak geçişlerin engellenmesi için bin yirmi sekiz kilometre duvar örüldü. Soylu, Van-İran sınır hattındaki iki yüz doksan beş kilometre duvarın iki bin yirmi üçte bitirileceğini söyledi.
Şu arkanızda gördüğünüz güvenlik duvarı yaklaşık bundan bir ay, bir buçuk ay önce beş metre, altı metre karın altında kalan ve her türlü çalışmanın neredeyse imkansız hale geldiği bir alanın içerisinde yapılmaktadır.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ise Irak sınırındaydı. Geyiktepe üst bölgesinde görev yapan komutanlarla iftar yaptı. Bölge halkıyla da sohbet eden Akar çocukları sevdi.
Nasıl, sen kaça gidiyorsun? Üçe. Oo, aferin sana. Seviyor musun okulu? Güzel mi? Hadi bakalım, başarılar. Ne zaman bitiyor okul?
Akar iftarın ardından meydandaki bir çay bahçesine uğrayıp çay içti.
Bu terör belasından kurtulacağız. Bundan sonra bir beraber tek millet seksen beş milyon hep beraber rahat ve güven içinde hayatımızı yaşayacağız.